Ya Aslı, bu evin hali ne böyle ya her yer koli? Koskoca evde adım atacak yer kalmamış ya. Hayatım taşınıyoruz. Yani eşyaların ışınlanmasını beklemiyorsun herhalde. Hayır canım. Sadece fikirlerime saygı göstermeni bekliyorum. Hadi ben kendime geçtim. Ya çocuklar? Çocuklarımız? Onları hiç mi düşünmüyorsun Aslı? Vallahi çocuklar son derece mutlu Mehmet Ali'ciğim. Seni onları hiç dert etme. Oğulcan. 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 Oğlum sen ne diyorsun bu taşınma işine? Odandan ayrılmak, eşyalarını toplamak. Pencerenden son bir kez sokağına bakmak. Yani İstanbul'dan taşınmadığım sürece benim için bir sıkıntı yok. Bana her yer Trabzon. <laughs> Yazıklar olsun sana. Damla. Sen ne düşünüyorsun kızım? Yeni evde ayrı odam olacakmış baba. Ben oyumu taşınmaktan yana kullanıyorum. Bir odaya kaç yıllık yuvanı arkanda bıraktın. Yazık. Vallahi çok yazık evladım. Yağmur canım kızım benim ilk göz ağrım. Bu evde doğdun. Bu evde büyüdün. Bu evi bırakıp gidebilecek misin? Belki de bu evden davulla, zurnayla Bu şekilde gelin olup çıkacaktın. Şimdi çıkamayacaksın. De mi baba? <laughs> Aşk olsun Mehmet Ali. Niye ağlatıyorsun kızı? Ben mi ağlattım? Ah! Bu acının sebebi sensin Aslı. Taşınacağız deyince kız gözyaşlarına boğuldu. Oğlum, hemen aşağıya gel. Tamam anne, geliyorum. Ee, baba, ya seninle özel bir şey konuşabilir miyim? Oğlum bir ara konuşuruz, şimdi gitmem lazım. Yahu bırak taşınsınlar ya. Amma büyüttün ya. Doğru söylüyorsun Kerami doğru. Onu ben büyüttüm ben. Bak besledim doktor ettim. Bu günlere getirdim onu. Tam bizimle ilgilenecek. Bize bakacak. Ne oldu? Elin kızı alıyor, götürmeye kalkıyor. Şafak <laughs> yardım et sen bana yardım et. <laughs> Anneciğim, ne oldu? Niye çağırdın? Oğlum, hani taşınmıyordunuz? Hani sen bana söz vermiştin? Ne oldu? Arife, niye karışıyorsun çocukların işine ya? Bırak, nerede yaşamak istiyorlarsa orada yaşasınlar. Yok babacığım, zaten taşınmıyoruz. Anneciğim, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri? Sen kimi kandırıyorsun Mehmet Ali? <laughs> Kız bana kendi ağzıyla üstüne basa basa taşınacağız dedi. Anneciğim, o mesele kafandı. Biz konuştuk, ben vazgeçirdim onu. Niye o zaman yukarıda durmadan koli yapıyor? Eskileri ayırıyor anne. Yılda bir kez bunu düzenli olarak yapar biliyorsun. Ben... ben onu bunu bilmem Mehmet Ali. Bak sana ilk ve son defa söylüyorum çocuğum. Eğer bu evden taşınırsanız sana analık sütümü helal etmiyorum. Anneciğim yok öyle bir şey. Sen içini ferah tut bir yere gittiğimiz yok. Efendim Aslı'cım? Mehmet Ali neredesin? Ay hemen gelir misin? Lütfen yardımına ihtiyacım var. Burçları indiremiyorum. Geliyorum, geliyorum canım. Ne diyor Mehmet Ali? Niye çağırıyormuş seni gene? Ya oğlan karısıyla konuşuyor. Sana ne? Tut çeneni. Halılar da çok ağır. Tamam hayatım tamam. Hemen geliyorum ben. Tamam. Bak gördün değil mi? Anneciğiyle ile iki dakika dertleşmesine bile tahammül edemiyor bu kız. O da yetmedi. Alıyor benim çocuğumu diyar diyar uzak memleketlere götürecek. Yok anne diyar yok uzar öyle bir şey öyle bir şey yok. Şey diyor yumurta yapmış kızcağız. Soğumadan gel ye diyor. Şimdi soyunca bir şeye benzemez biliyorsun. Ha tabi tabii tabii. Bilmez miyim? Tabii. Hadi görüşürüz. Sen. Bir tutamıyorsun çeneni. Sus bir tutamıyorsun çeneni. Sana ne ya? Karışma. Sus. Daha iyisin değil mi kızım? Evet anne. Daha iyiyim. Öyle bir şey geldi. Gitti. Hı. Ay Mehmet Ali'cim yani kaçta göz arasında nereye kayboldu? Bir hastamın tahlili arabada kalmıştı ona baktım. <laughs> bu kadar zaman yani. Aslı sen bir tahlile bakmayı kolay mı sanıyorsun? Ben bu tahlile bakmak için altı yılımı verdim. Sen şurada iki dakika bekleyemiyorsun. <laughs> Hastam benden cevap bekliyor. Senin kuşların önemli, hastanın sağlığı mı önemli? Tamam Mehmet evcim, tamam hayatım. Allah aşkına gerilmeyelim ne olur. Bak çok işimiz var. Hadi gel şu kuşları indireceğiz daha. Bana bakın siz de. Hadi sallanmak yok. Çok işimiz var, taşınıyoruz. Ben bugün ödev yapacağım anneciğim. Yoksa yardım ederdim sana. Sen dersine bak yavrum, ben hallederim. Aa, a -a. Damla bu annen için büyük bir zevk. Lütfen bu koli yapma zevkinden anneni mahrum bırakma. Aa, tabii. Ben yıllardır bu anı bekliyorum. Aa, keyifle paketleyeceğim eşyalarımızı. Özenle saracağım bardaklarımızı, tabaklarımızı. Sonra böyle şevkle, renkli kalemlerle yazacağım böyle kolilerin üstünü. Sonra bir duracağım kahvemi yudumlarken çat çata çat çata o pat patlı naylonumu patlatacağım. Herhalde. Oh aslanım bu taşınma işini iyice şölene çevirdiniz siz. Evet. Hatta yeni evimizde her yıl bugünü kutlayalım bence. Bugün tarihi bir gün. Evimizin düşman işgalinden kurtuluşunun günü bugün. Yıllardır bu topraklarda kardeş kardeş yaşadık. Şimdi ne oldu bize böyle Aslı? Çeyrek asırlık esaretin sonuna geldik Mehmet Ali. O oldu. Bağımsızlığımızı ilan ediyoruz. Bak. Bunlar bana yalan söylüyorlar Kerami. Taşınıyor bunlar. Gidiyor buradan. Canım geçsinler. ne var bunda ya? Antarktika'ya mı gidiyorlar? Hiçbir yere gidemezler Kerami. Burada rahatları yerinde. Altı üstü oturuyoruz işte ne güzel. Oğluma dünya kira ödetecek o kız. Ne gerek var ha? Bir tutturmuş taşınacağım, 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 taşınacağım. Ne var o yeni evde? Sen yoksun Arife, sen yoksun. <laughs> Yetmez mi? Ayol benim zararımda çok yararım var onlara. Bunu en iyi sen bilirsin. Hatırlatırım. Arife, bırak taşınsınlar ya. <laughs> Kirayı veririz evi. Kira parasıyla da bütün dünyayı gezeriz. Fena mı? Ayo, sen daha markete gidemiyorsun. Ne gezmesi? Hem ben çocuklarım bırakıp hiçbir yere gitmem. Ne güzel şurada atlıysa oturuyorduk. Nereden çıktı bu? Of! Zırt pırt, ikide bir insanların evine girip rahatsız ediyorsun insanları. Ay keyfimden gidiyorum sanki. Yemek götürüyorum ayo. Biz burada ne yiyorsak, onlar da yukarıda onu yiyorlar. Yemek yapma derdinden kurtarıyorum gelin hanıma. Yani sen de illa yaptığın yemekleri onlar da yesin istiyorsun. Ah. Çünkü ben daha güzel yemek yapıyorum Kerami. Çocuklar onun yaptığı yemekleri yiyemiyorlar. <laughs> Mehmet Ali de öyle. Temizlik de sen. Ondan da bir haberi yok. E, buraya gelen kızı ona da gönderiyorum. Daha ne yapayım? Tabii, kızı ikide bir sıkıştırıp ağzından laf almaya çalışıyorsun. Sanki Aslı bunların hiç farkında değil. Aa, Allah kuru iftiradan saklasın. Ayol, sizin içiniz fesat, içiniz. Duyan da beni bir şey yapıyorum zannedecek. Sevgiden ben laf almıyorum. Arada bir çocukla oturup sohbet ediyorum. Hepsi o kadar. Bu Deniz niye gelmiş kızım? Çok mu özlemiş bize? Küpesini düşürmüş. Anneciğim evi toparlarken buldum. Aradım sonra yakınlardaymış uğradı. Resmen bir daha gelmek için bahane. Bu. Küpesini düşürmüşmüş. Bak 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 bak. Bizi yedik. Yani anneciğim kız niye durup dururken böyle bir şey yapsın ki? Evladım bizim aileye girmek isteyen her kadının numarasıdır bu. Biz bunlara alışkınız. <laughs> Neyse hadi Dur ben de yardım edeyim de toparlanalım bir an önce. Hadi kızım. Ne yapıyoruz şimdi? Yani gerçekten biri bana biz taşınırken sizin bana yardım edeceğinizi söylese hayatta inanmazdım. Hayat sürprizlerle dolu Aslı'cığım. Yani her şeye inanmamak lazım evladım. Hadi az laf çok iş. Hadi kızım. Hadi evladım. Şimdi ne yapıyoruz anne? Ben anlatayım, ben ufak tefek bir sürü bir şeyleri toparladım. Hı. Tamam mı? Ama çok fazla çer çöp çıktı tabi. Ee, onları atacağım yani, bir çoğunu yeni eve götürmeyeceğim. Bence de. Götürme tabii evladım, hepsi ıvır zıvır çöp. Hatta diyorum ki, sen yeni eve, baştan aşağı yeni mobilyalar aldırt Mehmet Ali'ye. Anneciğim iyi misin? Aa Gayet iyiyim. Neden? Ee, yani senin bana şu anda hani oğluma masraf yaptırma falan demen gerekmiyor muydu? Aa, aa, bak şu anda benim kalbimi kırıyorsun Aslı. Ben sana ne zaman böyle bir şey söyledim evladım? Sen çalışan bir kadınsın. Senin Mehmet Ali'ye mi ihtiyacın var Allah aşkına? Gerçekten duyduklarıma inanamıyorum. <laughs> ne var o kutuda? Bu kutuda anneciğim Mehmet Ali'nin ıvır zıvırları var. Yani böyle bir sürü bir şey toplamış. Gelsin soracağım. Ne soracaksın evladım? At gitsin Allah aşkına. Senin için e, gereksiz olan gereksizdir zaten. Yok anneciğim öyle olur mu? Bak yıllığını saklamış mesela. Belki istemez atmamı. Sen gene de at. İçinden at geliyorsa at çocuğum at gitsin. Hı. Ne var? Anne, bir şey söyleyeceğim. Şu Memedeli'nin yıllığını açıp bir okuyalım mı? Hayır bir bakalım yani arkadaşları neler demiş Memedeli için. Aa, aa, ama kızım yani bu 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 tabaklar evladım böyle olmaz yani. Bak çok kötü sarmışsın bunları. Anneciğim ne oluyor? Kırılır evladım. Yani getir bak, neden doğru değil? Bu yok mu başka gazetelerin? Anneciğim onları ben beraber sar saralım. Böyle olmaz çocuk. Anneciğim ben sardım ya zaten işte bunları. İyi saramamışsın evladım. Ne kadar gazetim, getir şunları. Bir daha sarmamız lazım en başta. Gayet iyi sardım anneciğim. İki kere hiç yapmayalım şimdi, ne gerek var? Yapalım, yapalım. Koyun doğruya, elimize mi yapışacak? Tamam. Tamam, bir daha saralım anne, bir daha saralım. Bu ne bu?